Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı akşamlarınız olsun. Bu arabalara ve bizlere gerçekten gönül veren çok değerli dostlarımız. Geçenlerde bir video çekmiştik. Videonun sonuna doğru da Çağlalık'tan sevgili Onur Saraçoğlu abimize ve sevgili komşusuna selam olsun demiştik. Eğer videoyu izliyorsa 3 gün falan geçti herhalde. 4 gün geçti aşağı yukarı. Bugün izlemişler izlemişler ama bulamamışlar. Çünkü çok fazla video paylaşımı oldu. Huzurlarınıza kendilerine hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, hayırlı akşamlar.
Sağ olun, Allah razı olsun. Şimdi bugün bizim için yine özel bir an. Dün malumunuzdur yeğenim bir yaşına girdi. Onun organizasyonu vardı. Arabaya benzin almaya gittik. O aşamaya kadar arabayı ben sürdüm. Petrole gidene kadar E5 kenarındaki. Oradan gelirken de Süha deneyimledi arabayı. Ben kendim fark ettiğim, tespit ettiğim şeyleri zaten notunu aldım. Araç sahibiyle paylaştım. Süha'yla da beraber birlikte onun tecrübesiyle buraya geldik değerli dostlarım. Ama tabii ki onun da kendine nazaran işleri vardı. Süha hoparlör vesaire koydu arkaya. Bu aşamada biz bilgisayara arabayı bağlayamadık değerli dostlarım. Bugün arabayı bilgisayara bağladık. Şöyle baktık. Vallahi billahi herhangi bir arıza düşmemiş değerli dostlarım. Yani bu çok çok beni mutlu etti. Yani arabada bu durumda, bu kondisyonda kankam onu bir dakika çıkar bak, başka bir şey diyeceğim.
Şuradan patlıyor. Kalın bant.
O şey bantla borunun etrafını birazcık kalınlaştır milimetre olarak.
Evet. Aynen onu Ha.
Ondan sonra yapıştır. Şimdi şurada hava filtre borumuzun hava filtre kazanına giden kısmındaki ara L diyelim, onun etrafına bir tur bant atıyor.
Kalın bant yok mu açıkta? Dur abi. Evet, tamam.
Şöyle gösterelim. Onu da kapakla kapatacağız. Motorun pis hava almasına mani olacağız değerli dostlarım. Amaç bu. Ondan sonra şimdi konumuza dönelim değerli dostlarım.
Yok, kırılmış zaten.
Araba geldi. Bugün baktık. Ben hemen bilgisayar düzenlerini falan kurdum. Kontağı açtık.
O zaman çıkma.
Arabaya bir marş yaptık.
Böyle atlatabilir değil mi?
Aşağı yukarı dün işte saat 9 sularında arabayı kapatmıştık.
Böyle atlatma yapabilir. Aynen.
21 sularında.
O şey yapar.
Şu anda benim saatim 19.48. Yine aşağı yukarı 9'dan 9'a 24 saat etse saat şu an 8 desek.
23 saat.
Yani 23 saat sonra marş yaptığımızda ben marşı burada ilk defa Onur abigille yaptım. Abi yani çalışması nasıldı?
Evet. Herhangi bir sorun yok.
Yani yarım tam marş arasında çalıştı.
Evet.
Ondan sonra bilgisayara bağladık. Ben çok doğal bir tepki verdim. Orayı sen anlatır mısın kendi dilinle?
O biz geldi, ondan kaynaklandı o.
Niye böyle bir tepki verdim ben? Tamam.
<laughs>
<laughs> Peki sonra bilgisayara bağlandı araba. Arıza düşmüş mü düşmemiş mi diye.
Evet. Aa, arıza yok dendi.
Evet, hakikaten de arıza yok.
<laughs> Doğal bir tepki. Evet.
Aslında bir arıza uyarı lambası diyor orada. Diyor ki şöyle yaklaştırayım, teknolojiyi kullanmamız gerekiyor değerli
Gösterge arızası var.
Evet.
dostlarım. Devir göstergesi mil arıza uyarı lambası diyor. Yani dijital saatte diyor arıza lambası yanmıyor. Veyahut da arıza lambasının takılı olduğu bölümde duyda sorun var.
Ondan dolayı yanmadığını bizlere belli ediyor. Ben çok mutlu oldum. Çünkü yani belli bir bozuklukla buraya, bu kapıya girmiş olan arabayı yaptıktan sonra kullanıp test edip arızaya düşmemesi de çok mutlu.
Bunu ben yapmam.
Bizi açıkçası onurize etti. Süha da burada.
Evet.
Küçük arkadaşımız da burada. Ben onun uzmanıyım değerli dostlarım ama artık uzman değilim.
Bugün 24.00 itibariyle.
<laughs> Bugün değil, bugün değil. Yarın gece 00:00 itibariyle evet, inşallah terhis olmuş oluyoruz değerli dostlarım.
Yarın mı?
Allah herkesin hayallerinde, koştuğu hayallerinde mutlu ve muvaffak olmayı nasip etsin.
Abi. Abi.
Şimdi değerli dostlarım, bir 20 saniye kadar arabayı çalıştırdık. 30 saniye, yani 40 olsun hadi, ötesi olmadı, söndürdük. Şöyle bir kontağı açalım, arabayı çalıştıralım. Yani motorun sağlık olarak şu düzeninde soğuk olan havada şöyle açalım. Görüyorsunuz. Bir marş yapalım.
Hoparlör açık benim arabamın.
Araba çalıştı.
Kolay gelsin, kolay gelsin ayarladım.
Araba 1000 devir çalışacak değerli dostlarım. Çünkü hava soğuk. Belki bir tık 1000 devirin üstünde de olur. Isınmasını bekleyeceğiz tabii ki. Araç sahibi de telefon açtı. Onu da şu anda arayacağım. Döneceğim ona. Belki gelmek üzeredir. Yolda şu anda. Akşam kendisiyle bakacağız ilerleyen saatlerde. Allah nasip ederse ondan sonra kendisini Gaziantep'e uğurlayacağız değerli dostlarım. Şöyle şu tarafa gelelim.
Bir milisaniyeyi sıcakta bekliyor bence. 1.90. Yani bağlı.
Süha bu arada bilgisayara bağlamış arabayı.
Evet.
Yani inşallah bu egzozdaki kurumlar vesaire, onları da bu çok çiğ yakıttan dolayı oluşan şeyleri araba devirli kullanımda yakar.
Şu an zengin ama araba.
Araba zaten zengine kanka, biliyorsun motor zayıf, enjektörlerimiz de bir tık ağır geliyor.
Evet.
Şimdi Allah'ın bildiğini kuldan saklamamak lazım.
Evet. Evet.
Ayarı kaç olarak yapmıştık?
25, 27 yapıyorduk, 25'e düşmüş.
20. Ya, tamam, yani şöyle yapabiliriz.
Yükseltiriz onu.
27. Demek ki buçukta kalmış. Evet. Tamam değerli dostlarım, şöyle arabamız zengin de, yani bir miktar zengin de.
Daha tam ısınmadı değil mi?
Tam da ısınmadı zaten. Tam ısınmadı derken araba ısınmadı yani. Şimdi şurada yani 30.
20-30 saniye çalışıyor. Hatta motor suyu sıcaklığını gösterir.
Evet tabii ki. Şuradan teknolojik davranalım değerli dostlarım. Şimdi bilgisayar diyor ki bu arabanın diyor motor suyunun sıcaklığı, 1'i açacağız kankam.
Tamamdır olsun.
36 derece değerli dostlarım. Bakınız 36 derece şu anda motor bloğunda yer alan suyumuzun sıcaklığı değerli dostlarım. Bu araba çalışacak, ısınacak. Isındığı için yakıt milisaniyeleri biraz daha düşecek. Biraz daha düştüğü için zengin karışımdan daha orta karışıma doğru ilerleyecek.
Egzozu gösterebilirim bak.
Durum yani şöyle.
Soğuk motorda daha çok belli oluyor. Evet.
Çiğ atıyor.
Atıyor abi. Yani yapacak bir şey yok.
Baksana şuraya doğru.
Ya baksa benim zaten şuradan bağata spreyi sıktım. Sinyalin şeyi şey oldu.
Hı.
Rengi soldu. Yani elde edilen şey bu.
Yani o motor
Yani mesela şu an
Çünkü
kısmında kaynaklanıyor.
bir tane orijinal enjektör takılsa bu durum birazcık daha azalır.
Tesisatı yani çok güzel bir deneme oldu en azından.
Ama motorun bir
Evet.
Yani 40-50 bin lira bir motor falan
müdahaleye girmesi gerekiyor ilerleyen zamanlarda.
Evet.
Yani bu şekilde de ekrana baktığımız zaman şöyle arıza ışığının yanmaması da tabii ki bizi çok mutlu etti.
İçinden bir sorun çıktı.
Şöyle flash'ı kapatalım. Allah'ın izniyle de yanmayacak inşallah. Sensörlerle alakalı. Ben Süha'ya söz hakkı vereyim biraz.
Vallahi abi iyi yemek ettik. Çok kötü durumdaydı.
Evet.
Çok kötü bir halde geldi bize. Ateşleme bobini bile aşağılarda geziyordu.
Evet.
Yerde sürünüyordu.
Normalde daha önce hiç buradaki tesisatı ben toparladım demiyorum da yerlere sürtüyordu. Açık gördüğüm yere bantladım. Olması gereken getirebildiğimiz yerlere aldık. Şu marşın oradaki şanzıman tesisatı diye dediğimiz yeri mecburen toplamak zorunda kaldık. Orası arabanın kendi tesisatı gibi çok kötüydü.
Evet.
Yani geldiğinde gaz bile yemiyordu. Yani Antep'ten buraya nasıl getirmişler bu arabayı bilmiyorum. O da ayrı bir konu da.
Evet.
Yaptığı bir iyilik karşılık verildi herhalde.
<laughs> Vallahi olabilir abi, olabilir. Olabilir. O tüpün abi.
Yo biliyorum kanka, bakım yapıyorum diye baktım ya.
Ne o tüpün. Durum öyle yani. Sahibine hayırlı olsun. Gerçekten çok emek verildi. Karşılığını da aldık. Gönül isterdi ki motor mekanik anlamda kusursuz olup daha güzel olmasını ama bu çalışmada bu arabaya yeterli olduğunu düşünüyorum. Yani bu arabaya motor yaptırmaya değecek bir araba olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde kullanılabilir. Yani bir sakıncası da yoktur.
Anladım kardeşim, ağzına sağlık.
Eline sağlık abi.
Ha, durum bu değerli dostlarım. Ben araç sahibini bir arayayım. Yola çıktı mı çıkmadı mı? Ne durumda bakalım, planlayalım. Ona göre kendisini uğurlayacağız inşallah. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlarım.